Herkese merhaba. Düşünsenize, sadece tek bir yanlış tıklama ve bir anda anlıyorsunuz ki aylardır üzerinde çalıştığınız o proje veya en değerli anılarınızın olduğu klasör bomboş. Bu hepimizin korkulu rüyası değil mi? İşte bu kabus senaryosuna karşı sizi nasıl koruyacağımızı, hatta kaybettiklerinizi bir yıl boyunca hem de tek kuruş ödemeden nasıl geri getirebileceğinizi gelin bugün adım adım birlikte görelim. Yol haritamız oldukça net. Önce o hepimizin bildiği panik anını bir hatırlayacağız. Sonra EaseUS adındaki çözüme ve onu bu kadar özel kılan yeteneklerine odaklanacağız. Sonrasında en heyecanlı kısım geliyor. Ücretsiz lisansınızı nasıl alacaksınız? Ve en sonunda da bu harika teklifin koşullarını netleştireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ah o his. Midenize bir yumruk yemiş gibi olursunuz. Bir anlık dalgınlık, belki yanlış bir tıklama ve saatlerce emek verdiğiniz o proje, en sevdiğiniz fotoğraflar, önemli belgeler hepsi bir anda buharlaşmış gibi gelir. İşte tam da o çaresizlik anından, o şimdi ne yapacağım paniğinden bahsediyoruz. Peki bu felaket nasıl oluyor da başımıza geliyor? Bazen çok basit bir şey, yanlışlıkla silme tuşuna basıyoruz, puf, gitti. Bazen de işler daha ciddileşiyor, bütün bir diski formatlamak zorunda kalıyoruz, sistemimiz bir anda çöküyor ya da daha kötüsü bir virüs her şeyi ele geçiriyor. Yani anlayacağınız dijital dünyada tehlike her an kapımızda. Neyse ki hikaye burada bitmiyor. Bu dijital felaketler karşısında tamamen çaresiz değiliz, hiç de değiliz. Teknolojinin bize sunduğu gerçekten çok güçlü bir çıkış yolu var.
İşte o çözümün bugünkü kahramanımızın adı EaseUS Data Recovery. Kendisi o kaybolan dijital anıları ve emekleri kurtarma görevini üstlenen harika bir araç.
Peki tam olarak ne işe yarıyor bu yazılım? Şöyle özetleyeyim. EaseUS Data Recovery Wizard bilgisayarınızdan, harici diskinizden, hatta o küçücük hafıza kartınızdan silinen her türlü veriyi geri getirmek için tasarlanmış profesyonel bir araç. Hem basit bir yanlış silme işlemi için hem de çok daha karmaşık sistem hataları için biçilmiş kaftan.
Tamam, ne olduğunu anladık ama piyasada başka araçlar da var. Peki EaseUS'u diğerlerinden ayıran, onu bu kadar güçlü yapan şeyler ne? Hadi gelin şimdi bu konunun derinliklerine inelim. Şimdi ekrandaki şu sayıya bir bakın. 1000'den fazla. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Sıradan bir Word belgesinden tutun da çok nadir bir video formatına, hatta özel bir mühendislik çizimine kadar. Aklınıza gelebilecek neredeyse her türlü dijital izin peşine düşüp onu bulup geri getirebilme gücünden bahsediyoruz. İnanılmaz değil mi?
Peki o 1000'den fazla format ne demek? Günlük hayatımızdaki her şey demek. O çok önemli iş belgeleriniz, en güzel anılarınızı saklayan fotoğraflar, sevdiğiniz filmler, müzik arşiviniz, sıkıştırılmış dosyalar. Kısacası dijital hayatınızın neredeyse tamamı bu yazılımla güvence altında.
Ve bu güç sadece bilgisayarınızın içindeki diskle sınırlı değil. Hiç değil. Verileriniz ister eski tip bir hard diskte olsun, ister son model bir SSD'de, ister o cebinizdeki küçük USB bellekte, ister fotoğraf makinenizdeki SD kartta. Hiç fark etmez. EaseUS hepsine ulaşıp o verileri kurtarabiliyor. Gerçekten sınır tanımıyor.
Yazılım size iki farklı kurtarma seçeneği sunuyor. Bunu iki farklı mod gibi düşünebilirsiniz. Eğer bir dosyayı daha yeni sildiyseniz, hızlı taramayla saniyeler içinde bulabilirsiniz. Ama diyelim ki durum daha karmaşık. Mesela diski formatladınız. İşte o zaman derin tarama devreye giriyor ve sürücünün her bir noktasını, her bir sektörünü didik didik arayarak kayıp hazinelerinizi buluyor.
Şimdi geldik işin biraz daha sihirli kısımlarına. Bu yazılım Windows'un bile bu bozuk diyerek açamadığı RAW bölümlere girip oradan veri çekebiliyor. Ama durun, dahası var. Diyelim ki bir fotoğraf veya video buldu ama dosya bozuk. EaseUS onu kendi kendine onarabiliyor. Yani sadece bulmakla kalmıyor, aynı zamanda tamir de ediyor. Ve tabii ki kurtarmadan önce ne bulduğunu size gösteriyor, ön izleme yapmanıza izin veriyor.
Evet, şimdi hepimizin beklediği o ana geldik. Tüm bu anlattığım güçlü özelliklere sahip bu yazılıma tam bir yıl boyunca tamamen ücretsiz bir şekilde nasıl sahip olabileceğinizi anlatacağım. Hazır mısınız? İşlem gerçekten çok basit. Sadece 4 küçük adımda hallediyoruz. 1. Programı indirip kurun. 2. Yazılımı açın. 3. Orada bir etkinleştir ya da anahtar simgesi göreceksiniz, ona tıklayın. Ve 4. Geriye tek bir şey kalıyor. Birazdan ekranda göreceğiniz o özel kodu oraya girmek. Hepsi bu kadar.
İşte sihirli anahtarınız bu. Ekranda gördüğünüz bu kodu kopyalayıp programdaki ilgili alana yapıştırdığınız anda bir yıllık profesyonel sürüm lisansınız anında aktif olacak. Aman diyeyim, hemen bir ekran görüntüsü alın veya bir kenara not edin. Bu kodu kaybetmeyin.
Tabii ki her güzel teklifte olduğu gibi burada da bilmemiz gereken bazı ufak tefek koşullar var. Şeffaflık önemli. Gelin bu ücretsiz lisansın neleri kapsadığına ve neleri kapsamadığına hızlıca bir göz atalım ki sonradan bir sürprizle karşılaşmayalım.
Önemli noktalar şunlar. Lisansınız tam bir yıl boyunca ve sadece tek bir bilgisayar için geçerli. Bu lisans kişisel kullanım amaçlı, yani ticari işler için kullanamıyorsunuz. Programın 19. sürüm serisindeki tüm güncellemeleri ücretsiz alacaksınız ama ücretsiz teknik destek bu teklife dahil değil. İyi haber şu ki, olur da programı silip yeniden kurmanız gerekirse, aynı lisansla tekrar aktive edebiliyorsunuz.
Bu anlatımı bitirirken aklınızda sadece bu soru kalsın istiyorum. Bir sonraki tıklamanızda, bir sonraki saniye en önemli dosyalarınız yok olsa buna gerçekten hazırlıklı mıydınız? Unutmayın, veri kaybı kapıyı çalmadan gelir. Ama hazırlıklı olmak tamamen bizim elimizde. Bu araçla o kötü an hiç yaşanmadan önce önleminizi alabilirsiniz.